Hoş geldiniz arkadaşlar. üç tane soru koydum. Basitten zora gidiyoruz. Hepsini tek tek çözeceğiz. Hep birlikte başlayalım. Şimdi demiş bize A'nın en küçük değerini soruyor bize. A'yı vermiş, ne vermiş A'yı? Eksi bir artı iki çarpı cos beş x bölü üç vermiş. Arkadaşlar neyi biliyoruz? Cos ve sin eksi bir ile bir aralığında. İçerisi beş x'miş, yedi x'miş, on x'miş. Ne oldu? Önemli değil. Sen oradaki beş x'e t dersen cos değeri cos t olur. Ya bu yine bir ile eksi bir aralığında arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bak bunu bu şekilde yaparak gideceğim. Şimdi ben neyi biliyorum? Cos beş x'in bir ile eksi bir aralığında olduğunu biliyorum. Değil mi? iki ile çarpmamış mı? O zaman ben buradaki cos beş x'i iki ile çarpıyorsam eşitlikler bozulmaması için her tarafı iki ile çarparım. Çarptım. iki ile çarptım. Eksi iki. iki ile çarptım. Şu eşitliği silelim. Şöyle yapalım. iki oldu. iki ile çarptım. iki oldu. Sonra bak ne var? Eksi bir ekleyeceğim değil mi? Her tarafa eksi bir ekledim. Ekledim eksi biri. Eksi üç. Eksi bir artı iki çarpı cos beş x. Eksi bir ekledim bir. Sonra bak tüm adımlar var değil mi? Yukarısı tamam mı? Tamam. O zaman neye böleceğim artık? üçe böleceğim ki A değerini elde edebileyim. O zaman üçe böldüm her tarafı. Böldüm üçe. Böldüm üçe. Böldüm üçe. Bak böldüm. Eksi bir. Artık buradaki zımbırtı A zımbırtısı değil mi?
Bunun için çevrimiçi olman gerekiyor.
O zaman A değeri. Bir dakika telefonumuz bir şeyler söylüyor. Bunu kapatalım. Şimdi bulduk mu artık A değerini? Bizden de zaten ne istiyordu? A'nın en küçük değerini istiyordu. A'mızın en küçük değeri eksi bir. Geldim diğer soruya. Ee, bunu çözmüştük zaten konu anlatımında ama yine de verdim. Bir sonraki şeylerde daha farklı şeyler de gelecek. Onu hatırlatmak için bunu çözüyorum şu an bunu. Şimdi bak neye dikkat ediyordum? Önce bölgelere dikkat ediyordum. Bak burada hepsi, burada sadece sinüs, burada tanjant, kotanjant, burada da sadece kosinüs. Bak birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü bölge. Buralarda bunlar pozitif değerler. Geri kalanlar negatif. Şimdi kotanjant doksan artı x demiş değil mi? X dar açı burada. Şimdi doksandayım ya. doksanda bu tarafa doğru gelmiş. Nereye düşüyor? İkinci bölgeye. O zaman işaretini belirleyelim önce bak. Önce ne yapıyordum? İşaret belirliyordum. Şimdi cos doksan artı x'de ikinci bölgede kosinüs ne? Negatif. O zaman negatif yazdım. Şimdi bak doksan ve iki yüz yetmişte yani şuralarda isim değiştiriyor muydu? Değiştiriyor. O zaman doksandı. Cos neye dönecek? Sinüse dönecek. Sinüs oldu mu? X aynen yazdım. Cevabımız ne oldu? Eksi sinüs. Geldim buradayım artık. Şimdi bize ne vermiş? Tanjant üç x vermiş. Bunu üçgen çizerek yapacaksın. Üçgenini çiz. Bak ben buraya çizdim. Şöyle bir üçgen çizdim. doksanı yazdım. Şurası x açısı olsun. Bak tanjant x diyor. Ben bu x'i buraya koydum. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Bak burada aslında bu üç bir tam sayı ya. Altta gizli bir bir yok. Bak al sana üç bölü bir. Şu bir arkadaşlar.
Şimdi o zaman üç bölü bir ya bak üç bölü bir işte. O zaman burada hipotenüs yaparak neyi bulabilirsin? Şey, Pisagor yaparak hipotenüsü bulabilirsin. dokuz, bir daha on. O zaman burası ne oldu? Kök on. Bitti. Bulduk bak. Uzun uzun yapalım. üçün karesi artı birin karesi eşittir. Buraya t kare diyelim. Bak burası dokuz, bir daha on. on eşittir t kare ise t ne geldi? Kök on gelmiş oldu. Yorumlarda diyeceksiniz ki hocam artı eksi kök on. Ya eksi olamaz, uzun çünkü. Şimdi bulduk mu? Bulduk. Üçgenimizi çizdik mi çizdik. Bizden ne istiyor artık? Şu değerleri istiyor. Bak cos x. Cos x'i bulalım sonra karesini alırız. Cos x ne? Komşu bölü hipotenüs. O zaman bir bölü kök on. Bu ne? Cos x. Şuraya şöyle yapalım. Ya da eşittir şuraya yapalım. Cos x. Neyi bulmam lazım? Bir de sin x'i bulayım. Bulalım. Sin x de ne? Karşı bölü hipo. O zaman şuraya sin x diyelim. Neyi bak karşısı üç. Hipotenüs ne? Kök on. Bitti. Şimdi bak. Cos var. Sin, sin var. Hepsini bulduk. Şimdi artık bunları yerine yazıyorum. Ne var? Cos kare. O zaman buranın karesini alırsam ne oldu? bir bölü on. O zaman buraya direkt bir bölü on yazabilirim. Eksi. Cos x ne? bir bölü kök on. Çarpı sin x ne? üç bölü kök on. Bak. bir bölü on. Eksi. üç bölü kök on kök on on. Ne oldu bak bir bölü on eksi üç bölü on eksi iki bölü on. Sadeleştirirsen eksi bir bölü beş de bulabilirsin. Bu da çok çirkin yazıyoruz da şurada yapalım. Eşittir eksi bir bölü beş. Cevaplar da bu da olabilir. Eksi iki bölü on da olabilir. Fark etmez. İkisi de tamam. Arkadaşlar soru çözümümüz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoları ve kanala abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.